İnsanlar sizi neden anlamaz biliyor musunuz? İşlerine gelmediği için. İnsanlar neden kıymet bilmez biliyor musunuz? Vermeden alarak yaşadıkları için. İnsanlar neden sevmekten korkar biliyor musunuz? Sahip olmaya çalışıp da ait olmadıkları için. İnsanlar neden saygısız olurlar biliyor musunuz? Sevgisiz ve ilgisiz büyüdükleri için. İnsanlar, insanlar neden insan gibi davranmazlar biliyor musunuz? Emaneti taşımak her babayiğidin harcı olmadığı için. Dünya hayatında neyi bildiğiniz, nasıl bildiğiniz hiçbir önemi yok. Haddinizi biliyor musunuz mesela? Ya da dostlarınızın, arkadaşlarınızın, en önemlisi sizi sevenlerin kıymetini biliyor musunuz? İyilik yapmayı, vefalı olmayı, adam satmamayı, affetmeyi, hatır gönül bilmeyi, kalp kır, kırmayı, gönlü incitmemeyi, düşeni kaldırmayı biliyor musunuz? Ondan bahsedelim.